Başkan Muhittin Böcek, yapımı tamamlanan Doğu Garajı Kültür ve Ticaret Merkezi'ni ziyaret ederek çalışmaları yerinde inceledi.
Doğu Garajı ve Kültür Merkezimizdeyiz. Esnaflarımız var ve mülk sahipleri var. Gördüğümüz eksiklikleri tespit ettik. Vatandaşlarımızla, esnafımızın katılımıyla otuz Eylül'de inşallah açılışını gerçekleştireceğiz. Ufak tefek hataları var ama bunları telafi edeceğiz inşallah.
Doğu Garajı Kültür ve Ticaret Merkezimiz çok uzun yıllardır Antalyalıların tamamlanmasını beklediği bir yapı. Çok şükür Muhittin Böcek Başkanımızın talimatlarıyla merkezimizi tamamlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. iki yüz doksan beş tane daha önceden kiralanmış bulunan festival çarşısı esnafımız olarak bildiğimiz esnafımız dükkanlarını açacaklar. Yine otuz üç tane daha önceki dönemde satışı gerçekleştirilen dış cephelerde bulunan dükkanlar var. Yine mülk sahipleriyle kiraya vermiş olduğumuz dükkanlara ilişkin esnafımızla toplantılarımızı gerçekleştiriyoruz. Açılış gününde onların da dükkanlarını açmalarını e, sağlamak istiyoruz. Yine burada e, Antalya Şehir Tiyatrolarımızın iki büyük sahnesi var. Birisi e, Türkiye standartlarında çok e, özel bir sahnemiz. altı yüz elli kişilik sahnemiz otuz Eylül itibariyle premierini gerçekleştirmek için gerekli hazırlıklarını tamamlıyor. İnşallah Altın Portakal Film Festivalimizi bir sekiz Ekim tarihlerinde elli dokuzuncusunu gerçekleştireceğiz. Festivalimizin tüm filmlerini yine bu salonlarımızda gösterime açacağız. Yine üç yüz kişilik bir sahnemiz daha var. O sahnemizde de yine şehir tiyatrolarımız, e, özel tiyatrolarımızla işbirliği içinde gösterimlerini gerçekleştirecekler. Kültür Sanat Merkezi'ni adına yakışır bir şekilde kültür ve sanatla dolu olarak, e, inşallah işletmeye açacağız.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.